Abi sana 55 lira alacağım, iki tane çikolata alırım, zevkini yerim amına.
Oy, adam haklı bu arada. Ben bu adamı haklı gördüm. Spike.
Elo boost, Elo boost. 55 lira.
Onu bunu geç de kanka. Spike niye ben? <laughs>
Gençler adama bir S attım, 24 vurmuşum. Böyle bir oyun yok.
Ya birim bir çık git dostum ya.
Spike düştü.
Spike sen de birim.
Oğlum.
Seyret seyret, söz söz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Face to face.
Spike A'da düştü. Öldü.
Aynen. Anlarsın ya.
Ya senin sesini sikeyim Jet.
Öyle mi oldu kanka?
Öyle oğlum.
Öyle mi oldu kanka? Yapamıyorum bile amına koydum çocuğu.
Ohoy baba oynuyor bu oyunu be.
Helal lan Elvat, öğrettiğin gibi.
<laughs> Ya seni gidi 2-13 oynuyor, kafayı yersin ya.
Abi canım.
Ya kardeşim biz bu oyuna trole girmedik mi? Sen niye oynuyorsun ki, ben onu anlamadım.
Aa babuş trole girmese zaten 30 vuracak amına
Kanka bir
Ya amına siktim.
Deadlock Deadlock
Siktir git kariyerime bak bakalım. 36 vurdum maç var mı?
O tamam babu.
Deadlock Deadlock kanka bir şey söyleyeceğim.
Amına kodum çocuğu.
Ben bak bir şey diyeceğim.
Hesabın varoş olmuş amına.
Deadlock bir şey söyleyeceğim. Ben oynayabiliyor muyum kanka?
Geç birim şuraya kardeşim.
Sen oynuyorsun Jet'in amına koy.
Birim şuraya geçer misin?
Ben oynayamıyor muyum?
Yo sen oynuyorsun da Jet'in amına koy.
He. Ya ben elimden geleni yapıyorum baba.
Ya anasını siktim çocuğu. Maç sonu gir kariyerime bak tamam mı? Ananı siktim.
Kariyeri Kanka ben gerçeği söyleyeyim mi?
Aa Allah Allah, kariyere bak.
Kariyeri her
Hesabın varoş olmuş amına koyayım, belki o yüzdendir.
Ben gerçeği söyleyeyim mi kanka? Kariyeri her gün 2'ye 1.
Yakıştırın.
2'ye 1 her gün.
Ultim hazır.
Ben gerçeği söyledim bu arada. Onun.